Oh.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir şey soracağım.
Sor ama lütfen zor olmasın.
Deniz Hoca dün babaanneme gitmiş.
Bu bir soru değil.
Sen de oradaymışsın. Hastaneye diye çıkınca oradasın sanıyordum ben.
Deniz Hocan yine ortalığı birbirine katmış. Evet, babaannene gittim. Sen huzursuz olma diye sana söylemedim, hastaneye gittiğimi söyledim.
Sen nereden duydun?
Süheyla, Deniz kavga etmişler. Onların işte bağırışmalarını duyan komşu da bana haber verdi.
Ha. Ama neyse. Bunlar bitti sonuçta artık.
O ne demek?
Güzel bir haberim var. Deniz Hoca gidiyormuş. Serdar Hoca anlatıyordu bugün.
Nereye?
Bilmem. De taşınıyormuş. Yani kendine yeni bir dünya kuracakmış. İsabet olur.
Ne zaman?
Yani Serdar Hoca'nın iddiasına göre hemen. Ya öyleyse süper. Hemense. Yani biz de bir rahatlamış oluruz artık. Nefes almış oluruz.
<clears throat> Bir ellerimi yıkayayım, geliyorum.
Tamam.
Nereye gidiyorsun Deniz? Ha? Nereye gidiyorsun? Nereye gittiğini sanıyorsun? Nereye gidebileceksin? Nereye gideceksin söyle. Onu her zaman görebileceğim. Her zaman görebileceğim onu istediğim her zaman. Nereye giderse gitsin. Hep bizimle. Onu istediğin her zaman görebiliriz. O burada. Ne zaman istersek onu görebiliriz. Merak etme. Ne zaman istersek istediğimiz her an. Ve bu sana yetecek öyle mi? Ne güzel işte kurtuluyorsun ondan. Kurtuluyorsun tamam. Artık beni annemi doğru rahatsız edemeyecek. Bitti. Evet yani yokluğuna alışmak zor ama o hep bizimle. Anladın mı? Hep bizimle. Onu ne zaman özlersek ne... <laughs> Onu özleyeceksin. Öyle mi? Bunu kabul ediyorsun. Hı?
Ona çok alıştın. Hep yanında olmasını istiyorum hiç. Hiç gitmesini istemiyorsun. Hep elinde kalmadı.